Arkadaşlar şimdi Blue Astrolop mavişimiz var. Şu anda kaç tane çıkmış ona bakacağız. Şansa kadere diyoruz. Ve şimdi açıyoruz ve kafesimizi açıyoruz. Evet. Evet, bu bizim mavişin yavruları. Evet, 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 bakıyoruz. Maşallah arkadaşlar, lütfen maşallah demeyi unutmayalım. Çünkü nazar ve göz çok tehlikelidir her zaman için. Evet, evet, maşallah, evet. Evet, kaç tane fire vermişiz kızım bakalım. Evet.
4.
2 tane fire vermiş.
Hı.
2 tane fire vermiş. Evet. Şu anda bu maviş. Bunun adı maviş. Bu da yavruları. Güzel, maşallah güzel bir çıkım olmuş. Aferin mavişim sana. Şimdi mavişin kümesine bakalım bakalım. Mavişin kümesi nasıl olmuş? Arkadaşlar mavişin kümesini ben kendim tasarladım. Ve 3 bölümlü yaptım. Gerektiğinde 2 bölüm yapabilir, 3 bölüm yapabiliriz. 2 bölümde tek bölümde kullanırız. Şu anda bakın bölüm açıldı mıydı? Civcivler şey olabilir şekilde çok güzel bir şekilde tasarlandı. Şu anda kapandı mıydı? Evet. Burası ayrı bir kümes. Açıldı mıydı? Burası başka bir kümes. Evet arkadaşlar. Bugün 11.04.2021 Nisan. Şu anda Adana'da yağmurlu bir hava var. Ve yorumlarınızı ve beğenirseniz beğenilerinizi bekliyorum. Ve altına da lütfen gerekli şekilde yorumlarınızı düzenli bir şekilde yapalım. Abone olmayı da unutmayalım. Teşekkürler.